Hı. İnşallah düşmez. Niye böyle bulanık çıkıyor kız bu telefon? Ay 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 ayağım. Ayarlayamadım gibi. Şöyle yapsam. Ay. Yusuf hoş geldin. Sefalar getirdin de. Ben gözüküyor mu abi? Niye böyle oldu? Tekrar mı açsam ki? Gözüküyor mu ka? Gözüküyor mu bacılarım? Tekrar mı açayım? Nereye gitti bunun ekranı? Niye yürüdüm kız ben bunu? Gözükmüyorsun kız. He, gözükmüyorsun. Dur bir daha açayım o zaman.